Güzel. Herkese selamlar. Ben Wërs. Namı diğer Maraz Adam. Bugün sppeK'in kanalında konuğum. Bu videosunu ben çekmiş olacağım. Bugün size değişik bir build önereceğim. Bu build çok güçlü olacak ama düşük yanları da olacak. Yani jenleri tutamamamız gibi şeyler. Nasıl oynanacağını da göstereceğim. Build'imizi tanıtıma geçelim. Sonra da oynanışa geçelim. İlk perk'ümüz Bulaşıcı Dehşet. Blight'a çok yakıştığını düşündüğüm bir perk. Bir kişiyi düşürdüğünüz zaman diğer yakındaki dehşet alanınızdaki herkesi size gösteriyor. Sonraki perk'ümüz Çıkış Yok. Bu aslında bu build'e biraz destekçi olması için burada. Çünkü jenleri tutamayacağız. Endgame çok bizim için önemli olacak. Kapıları genel olarak, yani base kit olarak 12 saniyeliğine kapalı tutacak bizim için. Birisi kapıya dokununla çalışacak. Ve her aldığımız bir hook için, yani Survivor'lardan aldığımız ilk hook'lar için 12 saniye bunun üzerine eklenecek. Toplamda 4 stack alabileceğiz. Yani bir dakikada uzun bir süredir kapıyı kapalı tutacak. Yaklaşık bir dakika. Sonra palyaço korkumuz var. Survivor'ların heal'lanmasını engelleyecek. %50 daha yavaş heal'lanacaklar ve skill check'ler %50 daha hızlı gelecek. Bu da bizim dehşet alanımızla alakalı bir perk. Dehşet alanımızdakileri etkileyen. Izdırap ise dehşet alanımızı %30 daha fazla genişletecek. Ki Blight'ın dehşet alanı base kit olarak 40 metre. %33 de buraya eklendiği zaman 56 metre falan olacak. Yani çok büyük bir alan. Addonlarımıza geçelim. Burada Marazlı Karga var ve Parıltılı Maraz isimli var. Benim için en güçlü, Blight'ın en güçlü addonu Parıltılı Maraz isimlidir benim fikrimce. Sonraki en güçlü addonu ise Marazlı Karga'dır. Marazlı Karga arka arkaya yaptığımız her akın için akın hızımızı %3 arttıracak. Toplamda %12 hıza ulaşmış olacağız son rush'ımızda. Ama Parıltılı Maraz isimli rushlarımızı 3'e sınırladığı için son rush'ımızda %6 katkı sağlamış olacak bize. Parıltılı Maraz isimli ise rushlarımızı 3'e sınırlıyor. Bakış açımızı %20 arttırıyor. Yani flicklerimizi daha rahat atabilmemizi sağlıyor. Daha hızlı dönmemizi sağlıyor kısacası. Akın hızımızı %10 arttırıyor. %10 ve Parıltılı Marazlı Karga sayesinde Son rush'ımız %16 daha hızlı olacak ve daha kolay flick atabileceğiz. Çok güçlü bir build olacak. Bu addonları kesinlikle tavsiye ederim beraber kullanmanızı. Artı olarak bu build'de de harika gidiyor. Oyunumuz başlayınca oynanışa geçebiliriz. Oyunumuz başladı. 3 flashlight'ları var. Bir harita. Böyle bir takım. Birini bulmaya deneyelim. Bu taraflarda spawnlandıklarını düşünüyorum. Diğer tarafta spawnlamışlar. Erkenden birisini bulamadık. Startlıyor olabilirler. Main'de olabilirler. Main'deler de büyük ihtimalle. Corner tek denedi. Hitimizi attık yine de. Hitimizi attık. Bu ne kadar çok yaralı kişi varsa bizim için o kadar iyi. Head on var. <clears throat> Blue Squad olma ihtimali de var. Hitimizi attık. Let'i aldık. Hızlı bir chase olmadı bizim için. Bayağı uzun sürdü. Ama aldığımız yaralar ileride işimize yarayacak. Devirmedi paleti. Ufak bir ping sorunu oldu burada. Down'umuzu aldık. <clears throat> 3 kişinin yerini biliyoruz. Birisi main'de. Main'deki gen bitti. Sorun değil. Çıkış yok sistemimizi aldık. Kancayı secure'ladık. Yukarıya gitmiş adam. Bunu oynamamız pek mantıklı değil ama bunları var. Bunu söndüreceğiz. Down alabilirsek alacağız. Alamazsak pek önemli değil. Head on oynuyor herhalde. Yok, head on oynamadı. İkinci gen bitti. Hemen bir yara almaya gidiyoruz. Yetişemedik. Burada Tunnel'a başvurabiliriz çünkü MMR yüksek ve çok fazla gen progressleri var. Blue Squad olma ihtimalleri de fazla. Head on falan oynuyorlar. Bu yüzden biraz sert oynayacağız burada. Acımasızca. Hook'umuz yukarıda.
Ne kadar build güçlü olsa bile jenleri tutamayacağımızı biliyorduk zaten. Jenler bizim için bir sorun değil. Hook'ları sadece beleşe vermemeye çalışacağız. Dediğimizden itibaren hook'u aldılar beleşe. Orada heal'lanamayacaklardır. Bu adam bizi baitliyor. Balansı vardır büyük ihtimalle. Kullanamadı. Hızlı bir down olacak. Düşürdük. Flashlight'ları var ama buradan tutamazlar. Güzel. İsterse bir de hit tanklayabilir. Head-on'a ben güvenmedim. Bu adamı devam edebiliriz ama %100 DS oynayan bir insan. O yüzden buna devam etmeyeceğim. Hook'u biraz secure'lemeye çalışıyorum. Biraz da hit alacağım buradan. Burada bir head-on oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Güzel, hitimizi aldık. Bu adamı ikiye geçirebiliriz. Biraz mind game'ler. Diğer pencereye gitti. Güzel. Burada gayet iyi bir oyun sergiledik. Umarım Fener olmaz. Tamam, güzel. Zor bir oyun geçiyor bizim için. Head-on'lara yine güvenmiyorum. Çünkü head-on oyuncuları vardı. Çünkü onun yerini de bilmiyoruz sonuçta. Yani nerede olduğunu bilmiyoruz. Head-on'lara güvenmiyorum. Kontrol etmekte fayda var. Jenler doludur büyük ihtimalle. Jen yapıyorlardır. Birisi heal'lanamadı orada ya da Jen'de skill check kaçırdı. Jen de skill check kaçırmış. Bu tayla oynayabiliriz. Ama ben genel olarak Hook'a gitmeyi tercih ederim. Bu kişi oyundan çıkarmak için. Bizim için zaten gayet zor bir oyun geçiyor. Ya bu adamı Hook'ta öldürmek ya da tanımlamak bizim işimize yarayacaktır. Bir jene düşmek üzere çünkü oyun. İkinci de greedlemeyeceğimi düşünür. Devirmedi paleti. Ona bir hit verdik. Biz gönderdik. Bunu alacağız. Her zaman işe yarar. Hem fener fener yedik. Önemli değil. DS varsa DS iptal oldu. Düşürdük. İkinci feneri yemeyiz umarım. Güzel. Bu oyundan çıktı. Orada flash save yediğim zaman DS iptal oluyor. DS kullanamıyor. Bu da işimize yaramış oldu. Jenleri bir kontrol edeceğiz.
Gen boş. Heal'lanamadılar büyük ihtimalle. Bu build'imiz çalışıyor her zamanki gibi. Hızlı injury'ler almamızı sağlıyor. Bir de build'imiz zaten heal'lanamamalarını sağlıyor. İşimize her türlü yarıyor. Bunu switchleyeceğiz. Bunu oynayacağız. Güzel. Reaksiyon time'ı iyi. Bir gen'e düştük ama burada bir kişi hook'a asarsak iyi bir pressure elde ederiz. Güzel. Çıkış okumuz da var zaten. Son stack'ini bulduktan sonra iyi bir noktada izleyebiliriz. Bu gen'de camplemiş oluyorum bununla beraber. İki gen birbirine çok yakın ilerideki. Onlara yetişebilirim büyük ihtimalle. Tutarım yani o genleri. Burada birisi var. Yaralı değil. Olsun. Yine chase'lemeye değer. Paletten itemiyorlar. MMR'ımız yüksek. Gayet iyi oynuyorlar. Tebrik edilesi. Hook'a geri dönebiliriz ama oradaki gen sıfırdı. Aklımızda bulunsun. Shack paletten alıp geri dönebilirdim ama ben bu çıkış yok stack'ini istiyorum. Bu benim hatam oldu biraz. Şimdi geri dönmek zorundayız. Çünkü oradaki gen'e başlamışlardır. İki kişi. Evet, tahmin ettiğim gibi, düşündüğüm gibi. Diğer adamı bulursak oyundan çıkarız. İşimize yarar. Endgame'i rahatlatırız. Burada biraz daha hızlanmak istedim. Güzel. O adamı bulduk. Güzel fake verdi. Ama bu mind game'ler her zaman işe yarıyor. Dead Hard? Yok. Birisi o gen'de, birisi o gen'de. Genlerden birisi bitecek. Kesinlikle. Tutamam. Bu gen'e yakın asacağım. Hem bu gen'e pressure'lamış olurum. Çok yüksek değilse de o gen'e geri dönerim. Çok yüksek değil. O gen'e geri dönelim. Bu build'de de bu şekilde oynamanız gerekiyor. Zaten.
Ne oldu bana? Blindlayamazsa burada oynarız buraya. Güzel. Düşürdük ve diğerinin yerini de öğrendik. Bu çok işimize yaradı. Orada kapı yoksa oynarız oraya. Güzel bir itimizi vurduk. Duvardan kayarak. İlk oyunumuz bizim için gayet kolay geçti. Unbreakable'lar yoksa oyun bitti sayılır. Bu adamı hiç asmadım. Unbreakable'ını kontrol etmedim. O yüzden ilk bunu asacağım. Son çıkış yok sistemimizi de aldık. Zaten oyunu buradan çevirme ihtimalleri yok. Ve burada 4K'mizi çekmiş bulunmaktayız. Bu oyunda böyle geçti. Kolay sayılabilirdi. Kolay değil ama. Cidden. Bayağı bir game sense gerektirdi. Mori'mizi çekelim. Ve ilk oyunumuzu burada sonlandıralım. Sonraki oyuna geçelim. Farklı map'te daha farklı Survivor'larla bu build'i yine deneyelim. Bu build çok işimize yaradı bu oyunda. Çok yani Survivor'lar hem heal'lanamadı hem chase'de çok güçlüydük. 100 prestige birisi var. Takımın geri kalanı bu şekilde. Arka plan oyuncusu var. Ambre'si varmış Edevong'un. Onu asmaya karar vermiştim. Head-on oynayan birisi var. Burada da totem build'i olan birisi var. Sonraki oyunumuza geçelim. Oyunumuz başladı. Gayet iyi bir map geldi. Build'imiz için biraz kötü ama yani büyük olduğu için. Survivor'larımızı bulduk. Birisi hala burada. Karşıdaki takım güçlü gibi görünüyordu. Dönemedik. Sorun değil. Sorun değil. 3 medkitleri var. Bu bizim build'imiz için biraz sıkıntılı olacak. Sable. Dönemedik. Sorun değil, sorun değil. Bu taylar oynaması biraz zor. Belki mind game atabiliriz. Atamadık. Buradan nasıl stun yediğimi ben de bilmiyorum. Yetişemedik.
Atlayacaktır. Atlamadı. Palet yetişir. Palet oynamadı. Yetişiriz. Güzel. <clears throat> Hızlı bir şey olmadı. Hiç flashlight'ları yok. Bu iyi bizim için. 3 medkit biraz sıkıntı yaratır. Buradaki jeni kontrol edeceğim. Burada birisi vardı. Yetişemedik. Sorun değil. Bu jeni biraz korumaya çalışacağım. Hook'a dönmeyeceğim. Hook'u alabilirler. Tamam. 3 gen bitmek üzereymiş. Bu biraz zor bir oyun olarak geçecek. Güzel. Atladı. O jende bir kişi var. O jeni bitirmemesi lazım. Güzel. Hitimizi attık. Hatta burada slug yapabiliriz. Bu geçen oyundan biraz daha zor geçecek gibi duruyor. Güzel. Hızlı bir down'umuzu da aldık. Nerede olduklarını biliyoruz. Tam arkamızdalar. Birisi jene gidiyor. Büyük ihtimalle slug almazlar. Aldılar. O zaman gen bitmez. Yetişemedik. Bu biraz ping'ten dolayı olabilir diye düşünüyorum. Hook'u beleş almasınlar. Sorun değil. Bunu alırız bize. Batırdım. Burada benim hatam. Atlayacak. Güzel. Bu paleti kırmadan alalım. İki kişi orada jendi. Bunu alsarsak oyunumuz biraz kolaylaşabilir. 3 gen'e bırakabilirler oyunu da yani. 4K çekebileceğimiz bir maç değil. Adamlar iyi oynuyor. Son stack çıkış yokumuzu da alırsak oyun biraz daha rahatlar. Dönemedik. Sorun değil. Diğer volta yetişir. Şöyle mind game yine burada deneyelim. İşe yaradı mı yaramadı mı tartışılır. Çıkış yokumuzu alacağız. Gen bitecek büyük ihtimalle. Herkes de bir hook şeklinde. Bayağı hızlı gen yaptılar. Adam camplemedi paleti. Güzel. Aldık. Kapıya dokunmazlarsa iyi olur. 4 stack'le başlarız. Dokundular. Sorun değil.
Biraz sluglamaya çalışacağım. Herkes heal'lı. Dediğim gibi build'imiz heal'lanmama odaklı olduğu için bize bayağı bir sorun yarattı bu 3 medkit. Yani karşınızda 3 veya daha fazla, 2 veya daha fazla medkit varsa bu build'i denememizini tavsiye ederim. Böyle takımlara karşı bu build işe yaramayacaktır. Ama elimizden geleni yapacağız. Slug atacağız. Endgame'de biraz daha hard oynayacağız. Pencere yetişecektir. Palete de yetişebilir. Double vault. Güzel. Slug'ımızı gördük. Diğer kimse burada değil. O yüzden ilerleyeceğiz. Bir kişi heal'lanıyor. Yetişemedik. Sorun değil. Bu benim hatamdı. Bu adam buraya böyle oynayacak. Salıyor spotları genelde. Ona göre oynamaya çalışıyorum ben de. Slug'lara devam edeceğiz. Gidebildiği kadar gidecek bu slug'lar. Burada birisi var. Slug'ı almamış. Buraya oynayacaktır büyük ihtimalle. O yüzden şöyle bir mind game'ler deneyelim. Diğer slug'a doğru gitmiş. Yetişmeden büyük ihtimalle alırım. Diğer taraftaymış. Sorun değil. Bu heal'lı olan adam. Daha dikkatli oynamak lazım bunun olduğu yerde. Biraz dikkatimizi dağıtmaya çalışıyor ama biz bunu salacağız. Slug'a geri döneceğiz. Kapı açılmak üzere olabilir. Bunlar bizim sorunlarımız. İkisi de kalktı. Kapıları tutmaya çalışalım. Biraz daha. Medkitler bizi çok bozdu bu oyun. Nereye koştuklarına bakmaya çalışıyorum. Birisi yukarı çıktı. Büyük ihtimalle atlayacaktır. Ufak bir mind game'le. Güzel. Burada şöyle bir oyun yapabiliriz. Düşürdük. Ama burada sanırım bu kapı açık değilse oynayabiliriz. Açıksa bir kill alıp çıkacağız bu maçtan. Dönüşler biraz daha zor oluyor bu build'den dolayı. MMR'ımız bizi çok zorluyor. O silahı alamayacaklardı. Yetişemezler büyük ihtimalle. Burada düşürdük. Diğerlerine yetişiriz. Heal'lanamazlar. Üçü de orada. Adam burada. Koşmaya devam etsin.
Tamam. Güzel, bu bizim için çok güzel. İki kişi kapıya yakın. Ve hatta kapıdalar. Paleti aldık. Burada geri dönmek zorundayız silaha. Ama şunu bir asalım. Oynamak isterlerse buraya oynarız. Oynamak istemezlerse zaten kapıdan çoktan çıkarlar. Bu kafamızda bulunsun. Alırlarsa bunu da ısırırım. Zaten burada çok bir beklentim yok. Bu oyun hem ben kötü oynadım hem de build pek işe yaramadı. Medkitlerden dolayı. Düşürürsek zaten adamı yakalarız. Çok sorun değil. Ama şimdi onu yakalarız. Ha, Locker'a gitmedi. Önemli değil. Buraya oynarız. Bu adamı yakalarsak hala bir şansımız var. Bu şekilde oynarsak. Bunu kapıya kadar yakalayabilir miyiz? Yakalarız buraya oynadığı için. Bunu yapacağını biliyordum. Sıkıştı. Yakalarız. Medkit kullandı. Yapacağım bir şey yok burada. Adamı alacağım. İstediğimiz bir killimizi alacağız. Bu gibi durumlarda eğer build'i oynamak istiyorsanız ama medkit varsa çok fazla ve böyle bir takımla karşıysanız build'e çıkış yoku kaldırıp şey ekleyebilirsiniz. Blood Warden. Kan bekçisi. İşinize yarayacaktır. Burada Blood Warden'ı hiç etkinleştirmeseydim 4K çekmiştik ama zaten çok beklentim yoktu böyle bir takıma karşı. Ona yetişiriz. Sorun değil. Oo. Bu biraz oyunun hatası gibiydi. Bu da oyunun hatası gibiydi. 4K çektik sanırım ya. İstemeden. İstemeden 3 kill aldım. Şanslı bir oyundu denebilir. Adam kapıda öldü. Çıkışta öldü. Hatta çıkışın ucunda adam. Bu oyunda böyle geçti. Ne dedim? Fazla kendine güvenen bir takım böyle varsa karşınızda böyle oyunlar yaşayabiliyorsunuz. Biz kötü oynadık. Bu build'imiz çalışmadı medkitlerden dolayı, haritanın büyük olmasından dolayı başta söylediğim gibi. Ama oyun hala güzel geçti.
Ani depar var. Canavli var. İki ani depar varmış. Güzel. Hepimiz biriz var iki tane. Sıradan build'ler. Dediğim gibi Leon Kennedy'ye karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu orada. Kapıya doğru koşabilirdik ama onu ben batırdım. Medkitler çok güçlü. Hatta 3 medkit değilmiş, 4 medkitmiş. Bizim build'imiz heal'lanmama odaklı olduğu için çok fazla counterlamış oldu bizi. Bugünlük de bu kadardı. İki oyun oynamış olduk. Birincide karşıda medkit yoksa böyle küçük bir mapse medkit yoksa heal'lanamazlarsa oyunu nasıl kolay geçebileceğini göstermiş oldum. İkincisinde ise sadece şans, biraz kendine fazla güvenen bir takım. Büyük bir map ve 4 medkit. 4 medkit ile bu build'in ne kadar işe yaramaz olabileceğini göstermiş olduk. Güzel bir gün oldu yani. Hem build'in iyi yönünü hem de kötü yönünü açığa çıkarmış olduk. Yani bu kadar medkit'le beraber çalışmayacağını, medkit olmazsa da çok iyi çalışacağını size göstermiş oldum. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalda daha fazla maraz içerikleri görmek istiyorsanız, Blight oyunları görmek istiyorsanız ve yeni build'ler Blight için öğretici gibi ya da öneri gibi build'ler görmek istiyorsanız, bir de gameplay'imi seviyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla video gelecektir. İsterseniz tabii ki de. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.